Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Kerem.
Bugün Kerem'le birlikte Fortnite oynanış serimize kaldığımız yerden dağlık diyara giderek devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Yani klasik yeşil eve.
Aynen. Ama ben yeşil eve kadar gidemeyeceğim.
Çok mu çakıl?
<laughs> Kanka üstümdesin ama ben çok çakalım.
Burada bir sürü hayvan var ha. Senin şey görevin değil, tamamlarız burada.
Hayvan mı var?
Ha, tavuk var falan, dinozor minozor. Ama destansı sandık var.
Var mı varmış. Nerede?
Sarı tabanca çıktı ama içinden, Allah'ım.
<laughs> Hani bakayım.
Ha, bu çıktı.
Aa. No, biri var.
Biri indi. Dur ben alıyorum onu hemen. Kaçıyor adam.
Kanka iki kişi var.
Ne yapıyor bu ya?
Kanka
Ha, ölme.
arkadaşı da var.
Tamam ölme, geliyorum.
Arkadaşı sıkıyor.
Nerede?
Kanka ben senin yanındayım.
Ha, vur onu, tabanca iş yapmıyor. Ha.
Kanka hiçbir silah mermisim gitmez ya. Boncuk attım resmen.
Tabanca ikili ikili atıyor, bir değişik.
Bunun arkadaşı yokmuş. Direkt öldü.
Ha, demin öldürdüm ya ben arkadaşını.
Ha. Hapşuracağım. Hapşuramadım. İstiyor musun kalkan? <laughs> Kanka. Niye arkamı açıyorsun?
Büyük kalkan da var bende. Bunu da içiyorum. Biri sıkıyor.
Afiyet bal şekeri olsun. Şurada biri var.
Nerede?
otuz vurdu. otuz vurdum.
kırk altı vurdum ben de. Tam düştü.
kırk altı vurdu. Kanka o bende.
Şunu arasana onu.
Arayayım. Kanka. Aldın mı şu yoldaki şeyi?
Arkadaşı nerede? Neyi?
Eee, şop tagası.
Aynen aldım. Aa, arkadaşı orada.
Nerede?
Karşıda. Tamam öldü o da. Bunlar...
Helal olsun. Ay.
Aa, biri daha sıkıyor.
Ay. Kanka.
Oha, ta nereden ateş ediyordu?
Adam helal olsun yani adam.
Ha, gel bir tane bomba atayım sana, uçamayan adam.
Kanka bir dakika, bir envanter düzenleyeyim.
Ha, al şu bombayı, al bomba arkanda.
Stop. Bombayı mı alayım?
Aynen. Direkt uçacağız adamın yanına. Ben uçtum.
Ne tarafa doğru?
Ha, bu tarafa doğru gelişti. İki kişi var.
Öldün mü?
Biri gitti. Tamam, aldım ikisini de, dur. Ay, heyecan yaptım.
Helal olsun. Kanka tamamlanıyor görev. Açık piper yok mu? Açık piper yiyelim.
Açık piper. Gel şurada sen hayvan avla da onlardan et topla kanka.
Açık piper. Ay nerede?
Gel.
Hayvan beya nerede?
Gel gel.
Geliyor.
Ya bir tane de araba çalışsın.
Çalışıyor.
Ha iyi. Alan geliyor. Tamam, onunla direkt gideriz.
En hızlısı.
Sen hayvanları vur.
Hayvan nerede kanka?
Ya bin arabaya.
Ha.
Burada vardı. Bakayım. Ha aynen. İn kanka. Tavuğu vur önce. Ha, önce tavuğu mu vursak? Tavuk kaçar. Tavuğu çabuk vur. Tamam, etleri al kanka.
Öldürdüm.
Saydı mı şu an?
Aa tamamlandı.
beş oldu mu?
Kanka et toplama görevi tamamlandı dedi.
Tamam. Yoksa şunda şey yap.
Ama şey beş olmadı, iki tane oldu.
Ha tamam, bunu da vur.
Kanka. Hoş.
Vur vur bir daha vur. Ha, al onu da.
Kanka üç oldu. Kanka lama var orada. Az da bana bırak.
Kanka hepsini yedim.
Afiyet bal şeker olsun.
Odunu, ha bunu yememişim ha.
Aynı anda E'ye bastık ama seni sürücü yaptı.
<laughs> Ha, sana bir hayvan daha bulam dur.
Sandığın üstünden geç. Kanka bul bana hayvan. Kanka kalkan namına bir şey var mı?
Ha, küçük kalkan var.
Aa, atsana bana.
Gel.
Sen benzin doldur. Açık piper çıktı mı?
Aç biber çıkmadı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Tamam, alana doğru gidelim gel. Alan geliyor.
Gidelim. Açık piper bulamadım.
Bir tane kaldı değil mi senin o şey? İki tane mi?
Aa, iki tane kaldı.
Bir tane. Hayvan çıkarsa eğer tamamlanır da.
İki tane. İki tane domuz. <laughs> Bir tane tavuk.
Ha, şurada ne var?
Nerede?
Şurada. Domuz mu? Ne o? Yo, ha, şeymiş. Ha, küre var ya, ondanmış, gel.
Ne kanka? Ben de adam dikiliyor sandım.
<laughs> Hayvan sandım ben.
Geçen videoda senin arkanda biri dikiliyordu ya.
<laughs>
<laughs> Onun gibi. Bot ne satıyor?
Ha, o gereksiz ya.
Tam alana girdik.
Kanka yüzde doksan beş olmuş canım.
Benzin bitti.
İttireyim mi kanka?
Gel.
Arkadan. İttiriyorum.
Taban vay bundan sonra.
Taban vay turizm. Kanka üç tane eti ben ne yapacağım? Sorabilir miyim?
At kanka.
Ah.
Bana atma. <laughs>
Tamam. Seni etle boğacağım. <laughs> Kanka keşke orada arabaya benzin doldursaydık.
Sandık. Yani, doldurmadık.
Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. <laughs> Koş.
<laughs>
Atasözlerinden devam ediyoruz.
Allah'tan alan dibimizde ha.
Aynen.
Aa dinozor var şurada. Gel onu vur kanka.
Atasözlerinden devam ediyoruz. <laughs> Benim hepsi mavi. İnşallah. Kanka canını az bırak.
Azalttım gel. Vur.
Ne yapıyorsun?
Tamam al etini.
Etini, etini yedim. Kanka beş oldu.
Oldu mu görev? Tamam.
altmış altı oldum.
İyi. Kuleye gidip botu öldüren mi?
Yeni kaplama açıldı.
<laughs>
Kanka o da olur. Onu da yapalım hadi. Yapmışken.
Botu sen öldür ama.
Aynen. Sende var o. Kanka burada bir yaşanmışlık var. <laughs> Biri düşmüş çıkamamış.
<laughs> Aa iki tane adam var. Neyse hiç bulaşmıyorum onlara diyeceğim de gördüler.
Kanka bulaşmayalım dedim de gördüler bizi.
Ya bu nasıl bir iş? Biz size bulaşmayalım dedik.
Ayıp denilen bir şey var ama.
Ha gel kaçam şuradan. Ben kaçıyorum.
Kanka ka- ka- nasıl kaçıyor?
İple kaçtım ben.
Kanka.
Ha bot burada, gel gel.
Geliyorum.
Ha koş koş, seri gel seri gel seri gel.
Kanka kesin vurulacağım ben ha.
Seri gel seri gel.
Geliyorum.
Bot burada gel.
Kanka.
Adamlar gelmeden botu öldürmemiz lazım yalnız. Gel ben arkadan yaklaşıyorum. Allah'ım ışınlandı.
Kanka nereye gitti? Kanka. Canman kalmadı ha. Kanka ben düştüm. Dört kaldı. Canım.
Kanka dikkat. Dal dal dal.
Kanka dur.
Kaç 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 kaç.
Kanka. Kanka ben düştüm.
Ha vur vur. Alırsın.
Kanka dur bir met, met bir şey var.
Alırsın alırsın. Ben uzağa gittim azıcık.
Kanka yüzde dört canım kaldı.
Ha canını fullemez inşallah çabuk. Adam falan gelmeden al kanka direkt.
Dört, üç, iki, bir.
Çabuk çabuk çabuk.
Nerede adam?
Yukarıda yukarıda gel.
Nerede kanka?
Kanka gel çık yukarı. Devam et gel. Burada tam önümde bak. Vur.
Kanka mermisi yokmuş ki silah.
Burada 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 burada.
Ha ben düştüm. Al adamı. Aldın mı? Hadi alırsın.
Aldım aldım aldım.
Tamam bir şey düştü mü? Parıldayan bir şey, mor bir şey. Ona E'ye basıp alsana.
Evet. Şey parıldayan bir şey düşmedi.
Ha, E'ye basıp alabileceğim bir şey düşmedi mi?
Aa.
Burada yok mu E'ye basıp alabileceğim bir şey?
Hayır.
Aa.
Ok var. Oku aldım.
Böyle mor bir şey parlamıyor mu?
Aa.
Aa. Niye parlamıyor kanka?
Kanka niye? Al bas.
Ha, parlasaydı iyiydi.
Niye? Olmadı mı?
Onu alınca veriyor diye biliyorum karakteri.
Kanka verdi bence. Kanka vermediyse ben o botu döverim.
<laughs> Ya elemental güçleri var manyağın. Onu onar onar vuruyor.
Ha. Kanka ne on var onları. <laughs> doksan canım vardı, bir anda kırka düştüm. Sonra dörde düştüm. Kanka hiç parlayan bir şey görmüyorsun değil mi?
Bende gözükmez zaten de yukarıda yok değil mi? Mor, mor bir şey böyle E'ye basılacak bir şey.
Hayır.
Burada falan. Burada ölmedim mi bot?
Burada öldüm.
Tamam. Gözükmüyor mu?
Aa.
Burada bir yerde gözüküyor mu?
Hayır.
Allah Allah.
Kanka bana sarı bomba atar geldi.
Ha, o, o yay onun yayı zaten. Ondan düşüyor. Burada bir sesler, adam var.
Kanka bir dur.
yirmi sekiz, yirmi dokuz bayağı az canı var.
Silahların mermisi yok. Mermi var mı sende? Kanka beni terse gönderdi.
Abi mermi var da ben adama uçtum.
Kanka düşme.
Adam öldü.
Ha. Allah! Yüksekten düşüyordum.
Burada bir tehlike var.
Kanka şey at.
Ne mermisi istiyorsun sen? Ha, kalkan var bak.
Pompalı M dört ne varsa.
Onlar hiç. Pompalı attım. M dört de attım. Al onları.
Al kanka.
Ha, bende full altı tane var. Adamlar kapışıyor şurada.
Var mı? Tamam ben. Nerede o?
Şurada da biri var.
Nerede?
Burada.
Kanka buraya gelmekle hata mı ettik?
En tepeye mi çıksak ki ya? Kulenin tepesine kaçan mı?
Çıkak mı buradan? Hadi kaçalım. Vurmazlar mı?
Adam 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 kaçamıyoruz.
Ha, vururlar tabii. Kanka koku bombası attı.
Ben kaçtım.
Kanka nereye kaçtın? Ha yani nereye?
Vallahi kaçtım. <laughs> En tepeye kaçtım ben. Ha, Allah sattım.
Nasıl kaçtın?
<laughs> İpe bindim gittim.
Kanka bana niye demedin?
Adam mı o? Başka bir şey mi?
Adam değilmiş. Adam tam ipin orada ha. Sen aşağıda kaldın. Ha buradaki ipten gelsene bak bak. Aa biri bana geliyor.
Hangi ipten? Evet işaret koy. Hangi ip geliyor oraya? Bu mu bu mu?
Kanka bilemiyorum şu an, dur adam bana geldi.
Kanka bu geliyor. Geliyorum.
Ha, adam benimle uğraşıyor şu an. Ha bu ne yapıyor?
Kanka geliyorum bekle. <laughs> Çıktığım gibi öleceğim kesin.
Allah. Oğlum bu ne yapıyor? Aha ben düştüm. Abi çok manyak oynadı, bir şeyler yaptı.
Ne yaptı?
Anlamadığım şeyler yaptı bana.
Kanka senin
Ha, tam tepede, bence gelme.
dedi ki
Pompalı çek eline, pompalı çek, pompalı çek. Tepende, tepende.
kanka pompalı çekeseye kadar.
Alırsın hadi bir can.
Bir can mı?
Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Arkadaşı gelmiş, arkadaşı gelmiş.
Kanka onu da vurdum ama.
<laughs>
Bunu yapacak ne var ya?
Ha, üsttekinin bir canı kalmış.
Aynen. Bunun da yüz canı kalmış. Kalkan kırdım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.